Merhaba, bugün Bodrum'dayız. Muhteşem bir manzara arkamızda duruyor, görüyorsunuz. Ben birazcık üzgünüm, hatta sinirliyim çünkü denize girmeyi çok istiyordum. Fakat hava buna müsaade etmedi. Bu yüzden biraz sinirim bozuk. Sinirimi düzelten bir şey var, o da sol tarafımızda duruyor. Fiat Egea Hatchback.
Evet, biliyorsun Fiat Egea hayatımıza geçen Kasım ayında girdi sedan karoseriyle.
Biraz bahset. Doğru.
Bugün de hatchback karoserini test edeceğiz. Biliyorsun bu otomobil Bursa'da üretiliyor.
Evet, bu çok önemli bir detay çünkü %100 Türk işçisinin alın teriyle üretilen bir model ve tüm dünyaya Türkiye'den gidiyor. Bu muhteşem bir gurur kaynağı bizim için de.
Aynen öyle.
O yüzden özel bir sürüş olacak bugün.
Doğru.
Çok fazla vaktimiz yok.
Zamanımız yok, evet.
Aynen 50 kilometrelik bir parkuru var. Bunun için hemen aşağıya koşup aracımızı seçmemiz lazım. Çünkü farklı farklı renkler var. Lansman rengi de mavi.
Lansman rengi lacivert.
Evet, lacivert mavi. O yüzden biz bir an önce aşağı iniyoruz. Biraz sonra görüşmek üzere. Son 5 gündür ikinci seyahatimiz bu. Geçen hafta Valencia'daydık biliyorsun. Hatta yani 4-5 gün önce. Bugün de Bodrum'dayız. Bugün burada olmamızın nedeni Egea Hatchback. Ben heyecanlandım.
Evet, aslında Egea Türkiye için önemli bir proje. Bu araç tamamen Türkiye'de geliştirilmiş bir araç. Sadece tasarımı İtalya'da yapılmış. Tüm Ar-Ge'si, altyapısı vesairesi Türkiye'de geliştirilmiş ve Türkiye aynen ve Türkiye'de üretilen bir araç.
Her şeyle burada.
<clears throat> Biliyorsun geçen sene ilk Egea Sedan'la birlikte bu proje başlamıştı.
Hı.
Hatta Sedan'dan başlayan bir projeydi. Arabanın en büyük özelliği bu. Sedan'dan türetildi.
Araya gireceğim.
Yani
Normalde bu tam tersi oluyor aslında.
aynen normalde hatchback'ten sedana doğru bir geçiş olur. Bunda ise sedandan hatchback geçiş oldu. Dediğim gibi o proje sedanla başladı. Şimdi ise hatchback'le tekrar hareketleniyor. Bunun bir de station wagon versiyonu var.
Bu ters işleyişin, ters demeyelim de farklı işleyişin avantajı Nedir?
Yani şöyle, bunlar tabii şu an iddia. Biz testimizde yapacağız, bunları kontrol edeceğiz.
Hı hı.
İddiaya göre sonuçta araç sedandan türediği için sedanın genişliği hatchback'e de sirayet etmiş durumda.
Hı hı.
Bunu arkaya geçip seninle bakacağız. Ama rakamlara bakarsak bagaj hacmi vesaire çok iddialı.
Doğru. Türkiye bir sedan ülkesi aslında ama hatchback versiyonlarında hatırı sayılır bir grafiği var.
Aynen.
Bu araçtaki biraz önce söylediğim gibi en önemli detay bence geniş iç hacmi ve sunduğu bir takım konfor özellikleri. Sedan versiyonunda benim en çok dikkatimi çeken bir unsur vardı. O da donanımlarına opsiyon eklemesi yoktu.
Evet.
Bu da kafa karışıklığını önleyen bir şeydi. Benim de çok hoşuma gidiyordu aslında. Ben şahsen bu opsiyon durumundan sıkılanlardanım. Gideyim, param neye yetiyorsa o donanımda aracı alayım ve gideyim. Hani bu versiyonda yani hatchback'te de aslında bu biraz korunmuş ama birkaç şey eklenmiş. Bunun dışında hatchback'le ilgili söyleyecek aslında çok şey var.
Aslında evet. Hatchback sedandan gerçekten farklı. Yani tamam, ana tasarım pek çok yerde aynı. Fakat farlarda bir LED kullanımı var.
Aynen.
Sedanda böyle bir şey yoktu.
Hı hı.
Keza arka kısım zaten hatchback'in getirdiği doğal bir tasarım değişikliği var. Ama en önemli değişiklikler iç mekanda.
Hı hı.
Belki senin de dikkatini çekmiştir. Orta konsolda bir tabletvari bir ekran var. 7 inçlik bir ekran bu. Bu en üst donanımda sunulan bir ekran.
Doğru.
Eskiden hatırlarsın gömülü bir sistem vardı ve daha ufaktı.
Bir de sedanla yanlış hatırlıyorsam beni düzelt. Torpido sanki biraz daha yüksekte konumlandırılmış bir durumu vardı sanki.
Evet, evet, evet. Doğru. Bu biraz daha sanki aşağı.
Bu daha böyle görüş mesafesi açısından da beni daha tatmin etti diyebilirim.
Aynen. Dediğim gibi bu orta konsoldaki ekran aynı cep telefonları gibi çift tıklamaya duyarlı, zoom yapıyor.
Hı hı.
İki parmakla kullanılabiliyor, zoom out yapılabiliyor.
Hı hı.
Ve bundan sonra Jeep, Alfa Romeo ya da Fiat grubundaki bütün markalarda bu ekranı görmeye başlayacağız. Bu ilk kullanıldığı model Egea Hatchback.
Yani bir yeniliğin başlangıcı da diyebiliriz.
Aynen, doğrudur.
Türkiye bir filo pazarı aslında. Filo ülkesi diyebiliriz. Yani otomobil satışlarının büyük bir oranına sahip bu pazar.
Evet. Özellikle B sedanlarda ve C sedanlarda bu çok hakim.
Kesinlikle. Fakat Fiat grubu Egea Sedan'la bunu kırdı.
Doğru. Şöyle bu araç, daha doğrusu biz Egea Sedan Kasım ayından beri, yani geçmiş 6 ayda 15.600 adet satıldı Türkiye'de ve çok iddialı bir rakam var burada.
Doğru.
Bunun %75'i perakende, yani filoya satılmadı.
Bu inanılmaz bir şey.
Gerçekten.
Çünkü biz otomobil gazetecileri, yayıncıları diyeyim, bu yıl sonundaki satış rakamlarında hep merak ederiz. Hani filodaki oran nedir? Bunu çok da böyle karşılığını zaman zaman çoğu zaman da alamayız.
Pek ayrıştıramayız da zaten ODD rakamlarını ayrıştıramıyoruz.
Aynen öyle. Aynen, onu da alamıyoruz ama burada toplantıda biraz önce bu söylem beni çok şaşırttı aslında. Yani iddialı olmanın yanı sıra çok da önemli aslında. Neden? Direkt tüketiciye ulaşılmış. Yani satış rakamının %75'inin perakende yapılması Egea'nın ne kadar ilgi çektiğini de gösteren bir detay.
Üstelik bu hatchback modelinin zaten perakende ağırlığının daha yüksek olması beklenebilir.
Kesinlikle. Direksiyonda olduğum araç 1.6 litre turbo dizel motora sahip.
Evet, 120 beygir güçlü.
120 beygir. Burada hani gücü ve performansıyla birlikte yakıt tüketimi de çok önemsenecek bir detay. Bunu çok fazla burada test edemeyeceğiz çünkü vaktimiz kısıtlı.
Kısıtlı ve rotamız da çok kısa.
Aynen, çok dar, kısa.
Ama İstanbul'da bunu detaylı olarak test edeceğiz.
Daha detaylı alacağız ama sen en azından sözlü olarak
Evet, ya ben şöyle bir şey söyleyeyim. Fabrika verisi 3.7 litre. Bence çok iddialı bir rakam.
çok iddialı değil mi?
Uzun yolda yaklaşılabilir mi? Olabilir. Ama şehir içinde bu rakamlar birazcık biliyorsun pek tutmuyor.
Doğru.
Ama diğer motor seçenekleri ve teknik özellikleriyle ilgili istersen dış sesimize paslayalım burada. O bize detaylı bir bilgi versin.
Tamamdır.
Fiat Egea Hatchback, 4.4 metre uzunluğa, 1.8 metre genişliğe ve 1.5 metre yüksekliğe sahip. Aks aralığı ise 2.6 metre. Bagaj hacmi 440 litre olarak açıklanıyor. Egea Hatchback Türkiye'de 1.4 litre 95 beygir ve 1.4 litre turbo 120 beygir benzinli, 1.3 litre 95 beygir ve 1.6 litre 120 beygir dizel motor seçenekleriyle satılacak. Araç ilk etapta sadece manuel şanzımanla satın alınabilecek. 2016 sonbaharında 110 beygirlik 1.6 litre benzinli motorla tam otomatik şanzıman sunulacak. Aynı tarihte 1.6 litrelik dizel motora ise DCT ismi verilen çift kavramalı otomatik şanzıman gelecek. Aracın Easy Plus, Urban Plus ve Launch Plus ismi verilen 3 donanım seviyesi bulunacak.
Evet.
Aykut, biliyorsun 20 kilometre gidiş 20 kilometre dönüş 40 kilometrelik bir rotamız var.
Çok az.
Bunun evet çok az. Bunun ilk kısmını sen kullandın. Neler düşünüyorsun araçla ilgili?
Yani çok doğru olur mu bilmiyorum. Hani bu kadar kısa mesafede hissettiklerim araçla ilgili doğru yorum olur mu bilmiyorum ama şu anda hissettiğim 10 kilometredir yoldayım. Sedan versiyonuna göre çok daha konforlu ve rahat hissediyorum kendimi. Bunu en büyük etken de biraz önce, yani sen de biraz önce konuşurken söylediğim gibi torpido bana daha böyle olması gerektiği gibi konumlandırılmış gibi geldi. Bunda belki ekranın da entegre olmasının da katkısı vardır.
Evet.
Bir de bilmiyorum hani yaş da etkili midir bilmiyorum ama ben hatchback modellere daha sıcak bir insanım. Dolayısıyla bana daha otomobil gibi gelir.
Daha genç duruyor.
Aynen öyle. Hani belki yaşım 36, hani 45'ten sonra fikrim değişebilir ama sen benden yaşlı değilsin.
Değilim, değilim. Ben senden aynı yaştayız.
Aynı yaşlardayız. Tamam.
Ama 45'ten sonra da bir tane kupe alırsın sen.
Ben 45'ten sonra kupe de alırım. Kabrio da alırım ben. 60'ta da alırım. Hepsini alırım da. Vites geçişleri çok iyi. Kemiksiz deriz ya biz. Yani öyle bir tabir kullanırız. Gerçekten öyle. Oturma pozisyonu da gayet iyi.
Vallahi ben burada bayağı rahat.
Ki sen rahatsan herkes rahat eder bence.
Dönüşte evet biraz büyükçe.
Yani burada iddialı olan şey aslında arka koltuklar. Arka koltuklarda 3 kişinin özellikle omuz, yani vücudun koltukla arka sırtlıkla temas eden noktasındaki genişlikten bahsettiler.
Çok önemli.
Bunu da istersen durduğumuz zaman gerçekten böyle oturup bir test edelim hep beraber.
Test edelim. Ve şaft tünelinde alçak olduğunu söylediler.
Aynen öyle.
Ortadakinin bacakları da rahat ediyor. Bunu mutlaka test edelim ve bu konuda bir fikrimizi söyleyelim.
Kesinlikle. Tasarımda da mesela
Tavan alçalmıyor.
tavan alçalmıyor. Arkaya doğru böyle bir form, güzel bir form yapılmış. Bu baş mesafesi için de önemli bir detay. Ön tarafta oturanlar için 1 metrenin üzerinde bir diz mesafesinden bahsediyorlar. Hakikaten ben şu an konumum itibariyle oldukça rahatım ve muhtemelen arkada da çok rahat bir kişi konforla seyahat edebilir gibi geliyor bana.
Evet, evet.
Önemli bir detay.
Bu arada takipçilerimiz mutlaka merak edecektir bu aracın Euro NCAP'e katılımı. Çünkü sedanın böyle bir katılımı yok. Bu katılacak mı? Euro NCAP bağımsız bir kuruluş. Bu yüzden yani siz hadi benim aracımı alın katın bu teste diyemiyorsunuz.
Onların kendileri talep etmesi gerekiyor.
Evet, kendileri gidip bayiden veya satın alıyorlar. Böyle bazı prosedürleri var. Doğal olarak sedan Avrupa'da çok tutulan bir kasa tipi olmadığından onunla ilgili böyle bir işlem yapılmadı. Ama hatchback büyük olasılıkla önümüzdeki aylarda Euro NCAP'e katılacak ve sonucunu biz de merakla bekliyoruz. Ama sedan bir daha katılacağını zannetmiyorum. Çünkü bir araçtan bir kasa tipi genelde tercih ediliyor.
Doğru. Malzeme kalitesi olarak ne hissettiriyor?
Ya bence hiç fena değil. Bu konuda eleştirenler olacaktır mutlaka ama
Çünkü en büyük önyargı aslında budur. Türkiye'de üretilen modeller üzerinde özellikle.
evet. Bir de marka olarak da fiyatla da ilgili böyle bir sıkıntı var ama bence bu araç 500C vesaire kalitesinden çok uzak değil.
Hep evet, evet.
Zaten pek çok parçası da oradan biliyorsun, görüyorsun.
Hı hı.
Yani bu havalandırma kumandaları, keza direksiyon da öyle. 500X modelinden direksiyon.
Bence hiç fena değil. Özellikle de fiyat performansa göre bunu düşünmek lazım.
Onu söylemeye çalışıyorum. Yani fiyatına bakıp malzeme kalitesi ve sunduğu özelliklere bakınca tabii ki muhteşem böyle dokunduğunda aa buna kadar bilmem ne demek saçmalık olur.
Ya 52 bin liraya bir otomobil alıyorsun ve malzeme bu. 150 bin liraya alsan çok daha yükseğini bekleyebilirsin.
Kesinlikle. Tulu 50 kilometre yol gittik geldik. Araç içinde birçok şey konuştuk ama konuştuğumuz detaylardan biri de bu aracın iç mekan genişliğiyle ilgiliydi. Çünkü toplantıda da bundan özellikle vurgu yaptılar.
Evet. Bahsedildi. Sedandan türediği için arka kısmının çok geniş olduğu iddia edildi.
Aynen öyle. Aynen öyle. Biz bunu söylemde bırakmayalım, sözde bırakmayalım. Dilersen arka koltuğa geçip bir bakalım.
Hadi gel beraber test edelim.
Benim oturma pozisyonum ve senin oturma pozisyonunda aslında.
Evet.
Şu anda yani ben önde benim kadar birisinin aracı kullandığını varsayıyorum. Ve oldukça iyi.
Ben çok rahatım. Ben de çok rahatım.
Çok rahat. Peki iddia edilen üçüncü kişi?
Bakalım. Ben geçeyim buraya. Serhat gel bakalım. Üçüncü kişiyi de test edeceğiz.
Ne oluyor? Gidiyor muyuz? Burada bir detay var. En önemli detay sensin.
Evet, ben bayağı şeyim.
Yani buradaki bence kriter seninle şey değil yani. Sen buna uymadın ya.
Siz şimdi rahat mısınız?
Ben senden dolayı rahat değilim.
Ben de açıkçası ayaklarımda çok rahat değilim. Orta şaft tüneli ne kadar alçak olsa da kenarlarındaki plastik kaplamalar beni rahatsız ediyor.
Yani şu anda rahat değiliz.
Ayağım bükülüyor.
Belki çok uzun bir yolculuk yapamayız ama çok da böyle konforsuz bir durumda değiliz.
Yok, değiliz.
Hani baş mesafesinde sorun yok. Sadece omuz mesafesinde bir sorun var.
Evet, omuz mesafesi çok da geniş değil.
Ama sen böyle büst gibi duruyorsun.
Öyleyim. <laughs>
<laughs> Ben sıkıldım senden.
Merhaba, Bodrum Havalimanı'ndayız. Fiat Egea'ları test ettik. Hava bize pek izin vermedi. Devamlı yağmur vardı. Fakat artık dönüyoruz.
Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum.
Ne videosu baba?
Kapanış.
Kapanış mı? Kapandı bitti.